Bereket versin.
Eyvallah.
Muhtar Bey iyi günler, iyi günler.
Sağ ol Ethem, sana da hayırlı işler.
Dönüşte uğrayacağımsa bana kara lahana ayır.
Kızım yine mi kara lahana pişireceksin? Daha geçen gün yaptın.
Sen İstanbullu olduğun için kara lahananın kıymetini bilmiyorsun babacığım. Ben Karadeniz'de büyüdüğüm için kara lahanayı çok takdir ediyorum.
Aman Allah muhabbetinizi bozmasın. Ama ben iki günde bir kara lahana yemem, haberin olsun.
E o zaman canın ne istiyse onu söyle de edeyim sana.
Ne bileyim Fadime, sabah sabah canım bir şey istemiyor.
Ama akşam oldu mu acıkıyorsun. Erkekler hep böyle değil. Sabahleyin karısına şunu pişir demi, akşam olunca da yemek beğenmiyor.
Sen neler de biliyormuşsun güzelim benim.
<laughs> Ha, yine Handan Hanım geliyor. Dur ona soralım.
Ne soracaksın ona?
Ne pişirelim diye soracağım. Yemek konusuna uzmandır. Çeşit çeşit pişirip kendi iyi. Belli olmuyor mı? Hey maşallah Handan Hanımcığım. Yediğini de inkar etmiyor karı.
Aman Ethem, o ne güzel ıspanaktı öyle. Keşke biraz daha alsaydım. Gonca Gül yemedi. Anam, bunlar hamburger çocuğu. Ben üstüne sarımsaklı yoğurdu döküp bir yedim, bir yedim. Eh, bu kadar olur.
Afiyet şeker olsun Handan abla, yarasın.
<laughs> Yarıyor zaten, görmüyor musun?
Handan ablacığım, bak hele bak.
<laughs> Dur, ben gideyim de gelirim.
Tamam.
Geldim canım.
Tamam abla, tamam.
Otorite geliyor, otorite. Hey maşallah, yemek gırtlak uzmanı.
Fadime yavaş kızım.
Merhabalar, nasılsınız?
Çok şükür Handan Hanım. Siz nasılsınız?
Vallahi doğrusunu söylersem pek iyi değilim.
Hayrola?
Gülüp söylüyorum ama bu Fadime'nin arkadaşı çok canımı sıkıyor.
Kunçagül mü? Kunçagül iyi kızdır da.
İyiliğine iyi de çok dik kafalı.
Kavga mı yaptınız yoksa?
Hayrola Handan Hanım?
Aman muhtar bey, Allah eksikliklerini göstermesin ama çocuğun mu var derdin var.
Oy, onun neresi çocuk? Kocaya versen çocuğu olur da. <laughs>
Fadime.
Şekerim kaç yaşına gelirse gelsin benim için hala çocuk o.
Ne etti sağ?
Aman tutturdu illa arkadaşlarımla gezmeye gideceğim diye. Kim arkadaşların kızım dedim, sen tanımazsın dedi. Ay yo, ben tanımadığım insanlarla gezmeye mezmeye yollayamam dedim. Şimdi benimle konuşmuyor.
Gitsin da. Okumak kolay mıdır? Okey, okey, kafası ha böyle davul gibi oluyor. Biraz da gezmesi icap ediyor, değil mi?
Öyle deme Fadime. Handan Hanım haklı. Çocuklar bunu kolay kolay anlayamaz.